Bunlar da sarmaşıklar ama sarmaşık gülü değil. Yani sarmaşık ama tam sarmaşık, acayip sarmaşık, yılışık sarmaşık, sarmaş dolaş yani. Öyle böyle değil yani. Ne bulsa sarılıyorlar. Şuna baksana, o ipe sarılmış. Şuraya kat kat girmişler, dolanı dolanı bir hal olmuşlar, uzamaya çalışıyorlar. Hatta şuradaki arkadaşlara bakın ya. Görüyor musunuz? Şu böyle mesela sarmaş dolu. Yani şurası, şurası iyice karışmış. Ama bunun da çiçeği böyle enteresan, sümbül gibi ilginç. Güzel bir çiçeği var ha. Çok güzel çiçek açtılar. Şu çiçeklerine bak. Çiçekleri çok güzel. Şöyle rengi mengi de mor mor falan. Morlu beyazlı güzel çiçek açıyormuş. Ama tam sarmaşık ya. Vallahi billahi. Tam yılışık bir çiçek yani. Şuraya bak ya, birbirlerinin üstüne altına. Üf. Bir enteresanlar yani. Grubu kurmuşlar. Ama renkleri güzel ya. Çiçeği güzelmiş. Çiçeğini ben bunun çiçeğini ilk kez görüyorum. Bunda ilginç bir çiçeği varmış sarmaşığın. Böyle sarıla sarıla. Hele şurada şu çiçeği yani bu farklı bir çiçek. Ya çiçeği ne hale getirdiler. Sağlı sollu sarıla sarıla sarmaş dolaş. Çiçeğin kendi yaprağı kalmadı yani etrafında sarmaşıkta. Şöyle şöyle kırmızı güller de orada. Şuradan çayımızı alalım. Çaysız da olmaz abi. Şöyle. Bak işte buradakiler, bu da dipten dipten açmış ama gene çiçeğini açmış birkaç tanesi. Bu da buraya sarıldı demire. Demirden buraya kadar geldi. Tellere ulaşacak. Bakalım tele ilk hangisi ulaşacak? Daha tele ulaşabileni yok şu sarmaşıklardan. Yarış devam ediyor. <laughs> Bu bu bakla ama sarmaşık değil. İşte bu da sarmaşık gülleri. Ne güzel açtılar ya. Vallahi çok güzel açtılar. Şarkılara konu olan o müthiş, meşhur sarmaşık gülleri. Ağlamaz bir sevgili, bin sevgili kalbimdeki yerini sanki içimde açan bu sarmaşık gülleri. İşte ya ne güzeller, harikalar ya. Vallahi çok güzeller. Ah ulan ah, burada olaydım da şu sarmaşık güllerini beraber koklayaydık diyormuşum. <laughs> Neyse. Daha iyice büyüdüler de abi. İnşallah bu burayı saracak, bu duvarı saracak, bu telleri saracak, kocaman olacak. Bu da diğer sarmaşık gülleri. Bu kırmızı olan aşağıdaki. Bu halamdan, gül halamdan hediye. Gül halamın kırmızı sarmaşık gülleri vardı. Bunlar da pembe sarmaşık gülleri. Şu arkadaşlar kırmızı. Tabii renk olarak aradaki fark gözüküyordur. Niye odaklamıyor? Odaklamasında biraz problem var ama. Neyse. Daha diğer kamerada da odaklamadı. Ha bu telefon kamerasında da odaklamada sıkıntı yaşıyorum. Diğer